Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Üstadlık Ligi'ndeki hesaptayım. Ormana Evelyn aldım. Niye Evelyn aldım? Çünkü gelen geçen Evelyn alıyor. Meta'ya mı girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Şunu değiştirmem gerekiyor. Tamam. Meta'ya girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Her maç, her oyun Evelyn alınıyor abi. Bir de hepsi o tipi Evelyn oluyor. Çıldırıyorum. Gittim ben de Evelyn aldım sonunda. Bakalım nasıl oynayacağız bilmiyorum. En son sezon sıfır Evelyn metasında oynamıştım. İnşallah becerebiliriz Hero'yu. Kendisini hiç sevmem, oynamasını da sevmem. Babasını da sevmezdim ama meta mı değil mi diye bir kontrol edeceğim. Karşıda yedi level Janna var. yedi level Singed var. beş level Canon, beş level Corki var. Bir Lee Sin'lerinde ust-, üst ustalık yok. Bizim de Orianna'da da ustalık yok. Solo lane'imiz Yasuo ne yapacak bilmiyorum.
Wild Rift'e hoş geldin.
Singed'den dayak yiyecek diye düşünüyorum şu an. Bakalım şöyle şöyle açalım. Devam edelim.
Hmm, acaba bugün kimin hayatını karartsam?
Evet.
Minyonlar harekete geçti.
Ee, bu arada arkadaşlar, e, kaç gündür kanalda uğraşamadım. Çok yoğunum. Twitch'ten yayınlara başladım. Twitch kanalımı düzenledim. Twitch'ten Mortik yani partnerlik aldık. Discord'da çok uğraştım.
Yüzünü açan o güllere dikkat et tatlım.
TikTok'a editör buldum. Video editliyoruz.
Sonra dikenleri batmasın.
Çok meşgul olduğum için YouTube'u bayağı boşladım ister istemez. Yoğunluktan dolayı. Ee, her şeyi düzene sokmaya çalışıyorum. Sizden tek ricam var. İzleyen herkes, e, videoya like atarsa video eski haline döner.
Her ilişki yeni bir ceset demek.
Videonun izlenmeleri bayağı düştü. Videolar önerilenlere çıkmıyor. İşte bildirimler gitmiyor falan.
Biraz canını yakayım.
Ee, bunun sebebi düzensiz video atılmasından daha dakika bir ya.
Saldırı altında. Takımından biri katledildi.
A D C'miz Yasuo'ymuş bu arada.
Sevgim acıtır.
Bunun sebebi düzensiz video atılmasından dolayı. Ee, ondan dolayı like atarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz bir sonraki videolardan haberdar olmak için,
Aa, gözyaşlarım nerede ama?
e, abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız bildirimleri gelir. Açmadığınızda genelde bildirim düşmüyor.
Peki.
Lee Sin alt yengeci kesiyor.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Üst kule saldırı altında.
Şöyle şöyle yapıyoruz.
Çığlıkları alayım. Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Zaten üstümden alamıyorsun.
Kenan kankim gelmiş. Hoş gelmiş. Lee Sin aşağıda. Tamam.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Lee Sin kesti bunu da. Trade arıyorum. Dövüşmemiz lazım. Aynı ben, ben de bunu arıyordum işte, gel.
Bir rakibi katletti.
Evet, aradığım şey tam olarak buydu benim. Canları az insanlar görüyorum. İnsancıklar.
Rakip katledildi.
Güzel. Ulti.
Bye bye.
Rakip katledildi.
En son sezon sıfırda Evelyn oynamıştım dediğim gibi. Son dokuz maçta sürekli rakip Evelyn alınca merak ettim. Böyle oynanıyor ama şu build'i alıyorlar artık.
Açan o güllere dikkat et tatlım.
Dedim bir bakayım.
Sonra dikenleri batmasın.
Yine gelen güncellemeyle oyun metası, rotasyonu, her şey değişmiş. Smurf'te oynadığım için bilmiyordum. Pantheon, Leona falan kesinlikle meta değil. Diana, Pantheon, o üçü çöp.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Yüksek elo da çöp tabi. Diamond'da falan bilmem, ben yüksek elo için konuşuyorum.
Hem beni sevme kadar.
Ee, Evelyn falan oynamaya başlanmış. Allah'ın emri orta koridor Orianna olmuş. Çünkü başka seçenek kalmadı. Nerflediler Orianna hariç tüm orta koridorları. A D C'de üç seçeneğiniz kaldı.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Evelyn, e, şey, Ezreal, Miss Fortune bir de Kai'Sa. Onun dışına çıkamıyorsunuz.
Gördüğünüz
Güzel.
Görünmüyor.
Ay, Lee Sin ne geldi öyle? Herkül gibi.
Buraya kadar. Ejder ortaya çıktı.
Dragon çıktı.
Ejder'e saldır.
Başlayamayacağını düşünerekten
Geliyorum.
adamın redine gidiyorum.
Çığlıkları alayım.
En fazla oranın scuttle'ını alır ama ejder'e başlayamaz diye düşünmekteyim. Ha, scuttle da alamamış, güzel. Ben adamın redini çaldım. Ölmeyin.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Alt kule saldırı Altında. Bir rakibi katletti.
Güzel.
Ay. Aa, gözyaşları nerede ama?
Yalnız manam bitti. Dilenci değilim ama bir mavi buff falan alırım bir şeyler. Skill atamıyorum.
Çığlıkları ama.
Aldık bunu ya. Garanti de bu.
Rakip katledildi. Takımın ejderi katletti. Takımından saldırı altında.
Gözünü açan o günü
Takımından biri katledildi.
Kaç kaç kaç, görünmez ol. Güzel.
Geri çekil. Aman vermiyorsun.
Baba Evelyn kadar saçma sapan aptal bir şampiyon yok ya. Bak oyun taşıyınca yine sinirlendim ya.
Geri çekil. Saldırı altında.
Böyle saçmalık olabilir mi birader ya? Bu şampiyona counter bir pick atamıyorsunuz.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Sıkıntı orada hani.
Bak sen.
Karşıma alıyorlar, kaybediyorum, ben de sinirleniyorum. Counterlayamıyoruz da, anladınız mı hero'yu? Öyle bir mekaniği var ki oyunda mor totem falan da yok.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Çok rahat oynanıyor bu hero. Hani olmaması lazım. Sezon sıfırda illallah ettik. Tüm oyun Evelynn'den şikayetçiydi. Aynı şeyi yaşamak istemiyorum ya.
Umarım bu acıtır.
Geliyorum.
Tamam, düşürdünüz onu.
Rakip katledildi. Geliyorum.
Sevgili mi? Peki.
Vadinin alametine saldırı. Geliyorum.
Ah be, o da mı sıçrattı? Oradan en az iki kill alırım diye düşünüyordum bu arada.
Dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Geri çekil.
Aa, gözyaşları nerede ama?
Oğlum sağa sola sektiriyorlar beni futbol topu gibi. Red'i de çalalım gelmişken.
Umarım bu acıtır.
Kanki bir red çalacağım daha, bırak.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Heh, bana bedava bir red verdin kanka, eyvallah. Bunu da buraya açalım. Boşuna gelmiş olmayalım. Bir base atalım.
Geleceğini bilmek de önemli.
<clears throat>
Bak sen.
beş yüz golda tamam, direkt
Rakibin kulesi
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Rabadon çıkabiliriz. Build'imiz bu şekilde Evelynn'de artık. Ya ben bu şekilde al- al- alanları gördüm.
Sevmek ama.
Profesyonel Evelynn oyuncusu değilim. Meta'da ne varsa ben meta oyuncusuyum arkadaşlar. Meta'da ne varsa oynuyorum. Ve benim görevim size lig atlamanız için metadaki tüm hero'ları söylemek, öğretmek, anlatmak.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Siz yorumlara Pantheon, Diana, Katarina falan yazıyorsunuz. O hero'lar meta olmadığı için ben çeksem de siz oynasanız da bir faydası olmayacak. Amacımız bizim bu kanalda, bu kanal için söylüyorum, profesyonel oyunculuk ve oyun kazanmak ve challenger olmak. Hatta challenger üstüne dünya sıralamasına girmek amaçlı bir konseptteyim ben.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
O yüzden işinize yaramayacak bilgileri veremiyorum. O stun orada yemeseydim güzel olacaktı. Shutdown aldı benden.
Buraya kadar.
sekiz bin, oha, o Janna'nın goldu üç K'da. Benim sekiz bin sekiz yüz, Janna üç bin yedi yüz. Janna tilt oldu çıktı herhalde. Yo. Oynuyor gerçi çocuk oyunda aktif. Tilt oldu, oyundan çıktı, büyük ihtimal robot kullanıyor olabilir onu. Emin değilim bir tık.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
A D C Yasuo ha. Denesek mi? <laughs> Biz de anca deniyoruz. Ne zaman güncelleme gelse deniyoruz.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
<clears throat> Buradan gelecek kankilerim.
Gözyaşları nerede ama?
Kanka bunu benle bir vs bir attırmayın.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Hiç mantıklı bir cevap değil. Dur bir görünmez olayım.
Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor.
Bunu nasıl söylüyorsunuz lan? Şu Singed'i hatırladınız mı Singed'i? Benim bir tane Kai'Sa maçıma gelmişti. Taşımıştı, herkes şey diyordu. Singed tek taşımış, Singed çok güçlü. O adam ondan önceki maç fitlemişti. Ben bilerek videoda söylemedim. Ayıp olmasın diye. Normalde iyi bir oyuncu değil. O maçı taşımıştı bir şekilde. Yine dört sıfır oynuyor da. Mesela bundan önceki maç yine benim takımdaydı. Şayvan oynadım.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Çok kötü oynadı. Kaybettik. O maçta da iyiydi. Mesela az önce Şayvan'a videosu çekiyordum. M V P oldum, kaybettik. Çok kötü oynadı koridorda. Oğlum bir sağ bir sola atıyorsunuz beni ya. Top top oldum ya.
Sevgi acıtır.
Güzel.
Yetmez mi? Peki.
Başlayabiliriz ya. Bu arada bu oyunu oynarken ya da benim videolarımı izlerken
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
belki oyunun, oyunu oynama amacınız tryhard oynamak değildir. Zevkine video izliyorsunuzdur, zevkine oynuyorsunuzdur ama sizden ricam gördüğünüz her hareketi ya da ne bileyim yaptığım her şeyi hafızanıza kazımanız. Çünkü kendinizi geliştirmeniz önemli bu oyunda.
Bir oyuna ne ilişki
Ee, benim ilk oynadığım Evelyn maçını hatırlıyorsunuzdur. Evelyn oynayamıyordum. Bilgisayarla önünde hiç Evelyn oynayamadığım için. Sezon sıfırda çok zorluk çekiyordum. Herkes Evelyn oynarken ben alıp alıp fitliyordum.
Benim sevgim acıtır.
Bakın şimdi nasıl Evelyn oynuyorum. Milletten göre göre karşıma gelip karşıma hep Evelyn aldılar. Hep kaybettim. Son iki günde. Smurf'te olsun, bu hesapta olsun.
Çığlıkları alayım.
Milletten göre göre aldıkları build'e kadar ezberledim.
Büyümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Yani kendinizi geliştirmeniz, kaybettiğiniz maçtan bile güzel bir şeyler çıkartmanız size bayağı bir katkısı olacaktır.
Bak sen.
O yüzden benim videolarımı izlerken de işte burada o hareketi yaptı, şurada şu hareketi yaptı, böyle harita takibi yaptı falan.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Kendi içinizde bunları düşünerek izlerseniz size çok büyük yarar olacaktır. Belki ben ileride e-sporcu olurum. Bu kadar ayrıntılı video çekemem size. Belki olamam. Belki daha kötüye gideriz.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Belki kitleyi kaybederiz.
Hem de ne sevmek ama.
Ama olur da ileride iyi bir yere çıkarsam ben bu oyunda sizlere bu kadar ayrıntılı bilgi verme şansım, fırsatım olmayacak. Neden? Çünkü kitle büyür, takipçi sayısı artar, izleyen sayısı artar.
Benim sevgim acıtır.
Bu kadar rahat ilgilenemem.
Bye bye.
O yüzden şimdiki hazır kitle azken, çektiğim her videodan hazır challenger sayısı azken, hani şunu söylüyorum, az challenger varken sizin challenger olmanız çok büyük avantaj sağlar size. O yüzden her çektiğim videodan kendinize pay çıkarırsanız kendinizi geliştirirsiniz. Ya bu da beni mutlu eder. Bu videoda böyle bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.